<laughs> Ah, acıdı. O ne? Elif kayıttayım. <laughs> Nasıl acıtıyor? Kalem batırıyor. Kışkırtma bu arada sana ve abine.
Eliflerin saçmalıkları bölüm 2.
Mustafa'nın saçmalıkları değil, belaları bölüm 1. <laughs> Tamam.
Abi dur, ben daha yapamadım bile.
Çok acıtıyor. Çok acıtıyor.
Abi dur, ben daha yapamadım.
Ya biriniz başka bir odaya gidin Allah aşkına ya, yeter ya.
Tamam gideceğim, tamam. Gidiyorum. Ben buradaydım.
Ben de buradayım artık.
Karışkao, karışkao, karışkao.
Aç. Ondan.
Bu kapı bu arada çok zor kapanıyor. Ben tarayacağım.
Ben video çekiyorum. Sana yapıyormuş gibi yapacağım ama abine yapacağım.